Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft, size bir sürü Minecraft bilgisi vereceğim. Mesela arkadaşlar, siz yeni bir dünya oluşturmak istiyorsunuz. Düz dünya olsun, normal modda olsun istiyorsunuz ama bir sürü slime spawn oluyor. Bunu nasıl engellersiniz? T slash yazıyorsunuz. Sonra game rule do mob spawning'i bulup bunu false yaparsanız eğer ve sonra siz hariç bütün canlıları öldürmek istiyorsanız da t slash kill at e bu type eşittir ünlem, ünlem eşit değildir demek player. O zaman oyuncular hariç bütün canlıları öldürüyor. Gördüğünüz gibi 73 varlık öldürüldü. Ama hala yenileri çıktı. O zaman t slash kill qe bunu yapacağız. Sonra tekrardan type, ama bu sefer type eşittir slime yapacağız. AC. Tamam, bütün slime'lar ölmüş. Bakın, hiç slime doğmuyor. Oyun modumuz normalde olmasına rağmen. Ne oluyor? He, ben geldikçe yenileri ölüyor. Neyse. İlk bilgimiz buydu. İkinci bilgimiz, mesela sizin böyle bir sürü setiniz falan var. Netherite setiniz var. Yani bunlara büyü bastınız ama bu büyülerin tabii ki de bu büyüleri yaratıcılık modunda bastınız mesela ve yaratıcılık modundan bu hayatta kalmaya geçeceksiniz ama bu eşyaların büyülerini tekrardan basmak istemiyorsunuz. Ne yapmalısınız? Önce bunları elinize alın. İstediğiniz eşyaları elinize aldınız mı? Kaskı unutmuşuz. Sonra gelin ve C al, buraya gelin ve sonra burada ne diyor? Yok, atanmamış artı biri. Burada kontrollere gelip bunu atamanız lazım. Tuş atamalarını kısmına gelin ve buradan aşağı inin. Burada bakın, atanmamış diyor. Bunu istediğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdilik Y'yi ayarlayacağım. Y 8 dediniz mesela. Sonra şu eşyaların hepsini sildiniz. Artık burada Y8'e denk gelen kısım ki son kısımmış zaten. Yok, sondan bir önceki kısımmış. Bunlar tam bu şekilde kaydedildi. Sonra ne? Burada eğer x 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya basarsanız çıkmaz. X 9'a basarsanız da çıkmaz. X 8'e basarsanız envanter geri size döner.
Bir sonraki bilgimiz zırh askıları ile ilgili. Eğer zırh askıları hem elitra hem de normal zırh giydirmek istiyorsanız o zaman bu tekniği kullanmalısınız. Böyle yapıyorum. Önce buraya zırh askısını koyuyorsunuz ve buraya da koyuyorsunuz. Buraya normal oyuncu kafasını falan koyuyorsunuz. Sonra altına da zırh ve Steve gibi olsun. Steve'in şey nasıldı? Cam göbeği vardı bir tane. Bir tane mavi vardı. Ve bir tane de gri vardı. Evet. Sonra bunları şöyle yapıyorsunuz. Tamam. Sonra şunu giydiriyorsunuz mesela. Ama bu Steve'in elitra giymesini istiyorsanız yukarı çıkıp elitranızı alıp yukarıdakine basıyorsunuz. Sonra şu bloğu kırdığınızda bunlar iç içe geçiyor ve elitrayı Steve takmış oluyor. Steve'den hem göğüslü hem de elitrayı almaya çalışıyorum. Elitrayı alamıyoruz. Çünkü elitra yukarıdan düştüğü için içinde kalıyor onun. Öbür bilgimiz Redstone ile alakalı. Mesela bir tane redstone şeyi yapacaksanız büyük ihtimalle şu karşılaştırıcıların ne işe yaradığını bilmiyorsunuzdur. Bunların işe yaradığı nokta aslında kaç tane şey olduğunu saymak basitçe. Mesela böyle bir tane sistem yaptınız. Buraya da redstone'ları koyacaksınız. Hatta şuraya bunu değil de tane varil koyalım. Daha belli olsun. Şimdi varilin içine bir tane eşya koyduğumda birlik sinyali oluyor. İki tane eşya koyduğumda bir şey değişmiyor. Yani bu içinde bir şey olduğunu tespit ettiği gibi aktif oluyor. Bunu böyle bağlayıp sonra buraya bir tane böyle sistemler yapıp şu huninin içine buradaki eşyaların girmesini sağlayıp falan filan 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 böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Bu gözlemciyle de çalışıyor derseniz gözlemci içindeki eşyaları okumuyor. Mesela gözlemciyi böyle koyduğunuzda sadece açıp kapattığınızda algılıyor. Koyduğunuzda veya çıkardığınızda algılamıyor. Ama buraya karşılaştırıcı koyarsanız içinde bir şey var mı yok mu algılayabiliyor. İçinde kaç tane olduğunu algılayabilme modu da vardır kesin bir şekilde.
Bulamadım ama. Neyse, eğer bir tane böyle banka gibi bir şey yapacaksanız gözlemciler yerine ne karşılaştırıcılar kullanabilirsiniz. Minecraft'ta ocaklı vagonun ne işe yaradığını çoğu kişi bilmiyordur, evet. Minecraft'ta ocaklı vagonun ne işe yaradığını kimse bilmiyordur. Şimdi ne işe yaradığını gösteriyorum. Normalde elektrikli ray kullanıp buraya bir tane vagon koyup buraya da redstone meşalesi koyarsınız. Sonra bu tamamına etki eder ve siz bunu bir kere ittirdiğinizde hemen hızlıca yol kat eder. Bunun aynısını elektrikli rayda değil normal rayda denerseniz şu olur. Yani daha kısa sürede yol kat eder. Ocaklı vagon ise bunu hızlandırıyor. Yani burayla burayı yarıştırsak bir saniyede varır. Daha yavaş varır. Buraya ocaklı vagon koyup buna kömür verirseniz o zaman kendi gitmeye başlar. Bu da aynı elektrikli ray gibidir. Eğer hem elektrikli ray hem de ocaklı vagon kullanırsanız ne olur? Ben bunu denemedim daha önce. Deniyoruz. Aynı hızda. Neyse, ocaklı vagonları da böyle tren yapacaksanız mesela bunun önüne de şöyle bir tane ray, bir tane de vagon koyarsınız. Buna kömürle çalışır. Üzerinden de böyle duman çıkarır. Öbür bilgi ise öbür bilgi ise evet, ampuller. Minecraft'ta ampuller var arkadaşlar. Böyle ampuller var Minecraft'ta. Bu ampuller 15 ışık gücünde, 14 ışık gücünde, 13 falan filan diye gidecek bir ışık gücünde böyle ışık yayabiliyorlar. Ve bunlar görünmezler aslında.
Yani bunları eğer elinizde bunlardan biri yoksa kıramıyorsunuz da. Yani komut bloğu gibi elinizde, bariyer bloğu gibi elinizde olmasa da kırabileceğiniz bir şey değil. Bakın bariyer elimde yokken görünmez oluyor. Yani bir süre bekleyince kırabiliyorum hala. Ama bu kırılmıyor elinizde olmayınca. Ve böyle ışık saçabiliyor. Başka bir bilgi ise manyetitle ilgili gelsin. Manyetitlerin görevini çok kişi bilmiyordur. Yani kullanan hiç görmedim. Bu Nether'da da yarıyor aslında. Obsidian alıp bunun yapımı Netherite'larla yapılıyor. Yani bir netherite etrafına da taş koyarak yapılıyordu hatırladığım kadarıyla. Demir de olabilir. Bunun kullanılma mekaniği pusuladan geliyor. Yani kurtulma pusulası gibi pusula da pek kullanılmıyor Minecraft'ta ve onunla birlikte manyetit hiç bilinmiyor bile. Ama manyetitin iyi bir görevi de var. Önce Nether'a gitmemiz lazım. Nether'a geldiğimizde de Nether'da da böyle kaybolabiliyorsunuz. Bunu nasıl engellersiniz? Bir tane manyetit koyup bunun üzerine pusulayla tıklarsanız eğer size bir tane manyetit pusulası verir. Gördüğünüz gibi. Bu Nether'ın dışında çalışıyor mu bilmiyorum ama Nether'da pusulalar da çalışmadığı için yönünüzün bulmanız manyetit harici imkansız denilebilir. Ne normal pusulayla deneyelim. Bu arada bu pusula deliriyor dünyaya geldiğinde. Bakalım. Aa, evet, dünyada da çalışıyor. Dünyada da base'inizi size pusulayla bulmak yerine ne bununla bulabilirsiniz. Daha havalı duruyor. Şuna baksanıza.
Öbür bir bilgi ise komutlarda. Kafanıza çoğu kişi kafanıza herhangi bir eşyayı koyabileceğinizi söylemiştir çoğu YouTuber. Fakat neredeyse kimse komutunu vermiyor. Ben de komutunu araştırmadım. Kendim rastgele kod yazarken bulmuştum bir ara. Şimdi o kodu gösteriyorum. Item replace entity kullanıcı adınız. Hatta burada şöyle yapalım. İneğin kafasına bir şeyler geçirelim. Slash item replace entity geçerli varlık type cow head armor head, head olmayınca çalışmıyor. With iki işe chestbot. Hiçbir varlık bulunamadı mı? Bu bir varlık değil mi? Bu bir varlık. Replace entity. O zaman what the hell? Ne? Container head with inek. İnek mi? İneğin kafasında antik kalıntı falan yok. Neyse, bunu kendi kafanıza koymak için kullanabiliyorsunuz. Item replace entity container head from dediğinizde kendi envanterinizden bir eşyayla koyabiliyorsunuz. Container 1 0 1 ve 0 ne? Container 3 ile girelim. 3 değil de 5 1 2 3 4 5. 5'te kesin bir şeyler vardır. Enter. Manyetis oldu kafam. Gördüğünüz gibi blok koyduğunuzda böyle manyetit olabiliyor. <laughs> Kafamı pusula koysam çalışır mı acaba?
Çalışmadı. Şöyle yapsam. Aa. Kafamdaki manyetit ile pusula manyetit dedim. Evet. Başka bir bilgi ise köpeklerle ilgili. Ya da herhangi bir evcil hayvan ya da bir hayvan. Bir tane köpeğiniz var. Diyelim. Kaçma. Şöyle. Zırh. Köpek zırhı nerede? Adım nerede olabilir? Adı ne olabilir? Herhalde 1.20.4'te ne köpek zırhı daha yoktu. Neyse. Şimdi bir tane köpeğiniz var. Bu köpeği copy paste yapmak istiyorsunuz herhangi bir sebepten. F3 I'ya basıp sonra gelip F T deyip bu komutu yapıştırırsanız ki şeyiniz bunun için çok küçük. O yüzden bir komut bloğu kullanmanız lazım. Bu kodu yapıştırırsanız ve sonrasında ise bunun konum kısmına şey girerseniz 3 tane yaklaşık işareti, o zaman olduğunuz noktaya çıkarır. Ve bununla ilgili hep açık ve yineleyici yapmak bence daha mantıklı olur. İyi. Daha ne kadar çok şey varmış. Abi. Tamam. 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 İşte konum. Konum kısmı. Konumu full siliyorsunuz. Ve buraya 3 tane yaklaşık işareti koyuyorsunuz. Yaklaşık.
Bu mu? Yok. Nerede? Nerede olabilir? Nerede? Biraz bekleyin. Yaklaşık işaretini arıyorum. Yaklaşık işareti yok. Yaklaşık işareti nerede? Yaklaşık işareti yok. Yaklaşık işareti. Yaklaşık işareti. Yaklaşık işareti nerede? Abi yaklaşık işareti yok. Ha, buldum. Ü'nün altındaymış. Kim Ü'nün altına yaklaşık işareti koyar? He. Boşluk. Boşluk. Tamamdır. Boşluk Ü. Boşluk. Tamamdır. Bitti. Yok. Komut. Komut. Hayır, olmadı. Olmadı. İşte. Böylece artık bir sürü köpeğiniz var. Ve köpekleriniz size sürekli ışınlanacaktır. Bakın mesela ben buradayım. Işınlanacaklar. Hepsi ışınlanıyor. Ve siz böyle mesela bir yöne doğru gitmeye başladığınızda da sizi sıra sıra takip etmeye başlıyorlar. Ve he, ben geçerli varlık demişim. Tüm varlıklar demem lazımmış. 157 tane kurt mu varmış? Neyse. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla bilgi videosu için bu videoya 10 ya like atmayı unutmayın. 10 like'tan sonra yeni bir bilgi videosu çekeceğim. Ve yorumlara istediğiniz bilgileri yazabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz şeyleri ve komutlar. Komutlar ve redstone sistemlerini sorun özellikle. Görüşmek üzere. Bay bay.